Bu beyaz örümcekse çiçeğin beyaz kısmının tam kenarında avını beklemekte. Böylece çiçeğin ortasına konan bir kelebek bulunduğu açıdan örümceği yapraklarla tek renk bir desen olarak görür. Örümcek o kadar iyi kamufle edilmiştir ki av kimi zaman boş bulunup üzerine konar. Doğadaki kamuflaj harikaları arasında kelebeklerin özel bir yeri vardır. Bazı kelebek türlerinin kanatlarının üzerine iri göz desenleri yerleştirilmiştir. Bu sahte gözler kelebeklerin en önemli savunma taktiğini oluşturur. Kelebek herhangi bir tehlikeyle, örneğin kendine yiyecek arayan bir kuşla karşılaştığında kanatlarını genişçe açar. Artık dev bir yaratığa benzemektedir. İşte bu taktiğin canlı bir örneği. Ağacın üzerinde duran bu kelebek aslında kuş için kolay bir avdır. Ancak kelebek bir anda kanatlarını açıverir. Ortaya çıkan bir çift iri göz kuş için tehlike demektir. Kuş hızla oradan uzaklaşır.